Tamam mı? Biz onu ne yapıyoruz? Çarpı 100 mikronu alıyoruz. Sonra herhangi bir eksen seçiyoruz. Eksenlerimizi hep artıda seçiyoruz.
Y'yi seçin o zaman.
İlk önce Z'de seçiyorum. Z'de iş mili yukarıda olduğu için aşağıya doğru inecek. Bakın aşağı doğru iniyor. Oraya çekin bak. Aşağı doğru inmesi bakın eksi. Bulunduğu yerden, nerede olursa olsun bulunduğu yerden aşağısı eksidir. Tamam mı? Artı çevirenleriniz oluyor.
Tüh, hafıza yapamadım.
Eksi yönde çevirdik. Bir miktar bozduk. Bu arada ışığımızı da açalım. Bir miktar bozduk. Bozduktan sonra Y eksenini alıyorum. Y ekseni niye eksi? İş mili nerede? Sol tarafta. Parça nerede? Sağ tarafta mengene. İş milinin, değil mi? Parça aşağıda. İş milinin parçaya doğru gelmesi ne demek? Eksi demek. Öyle değil miydi tablomuzda? Referansta neydi? Aşağısı eksiydi değil mi?
Telefon dondu.
He, eksi yönde çeviriyoruz. Bakın tabloya bakmıyorsunuz. İş mili bu tarafa geliyor.
Y de eksik.
He. X. İş mili burada, parça burada. İş milinin sağa doğru gelmesi artı. Evet, bir miktar bozduktan sonra, hatta biz ne dedik? Eksenleri bozarken bu arada iş parçasını da bağlayalım dedik değil mi? Bakın bozdum. Parçayı burada bağlıyorsunuz. Burada bağlamıyorsunuz demiştim.
Hocam ben öyle yaptım.
Tamam mı?
Puan vermediniz ama.
Ben de öyle yaptım.
Verdim. 2 puan verdim. Ne?
Hocam o zaman parçayı bağlıyoruz.
O kadarcık şey 2 puan mı?
Hepsi dişi.
Hocam referansa gönderdik.
Dinleyeceğim mi?
5 olmuş olsaydı 42 gelirdi.
Şey mi yapacağım?
Fatih hocam ben referansa gönderdikten sonra bağladım.
Evet. Şimdi, bak ne diyorum sana.
Çok küstüm hocam size.
Referansa gönderdikten sonra tekrar bozarsak gene bu hale getirince gene takabilirsin.
Darıldım.
Fark etmez.
Neyin kafasını yaşıyor?
Tekrar referansa göndermem lazım.
Hayır.
Ha tamam.
Şu anda ben niye referansı bozuyorum? Niye bozuyorum şeyi, eksenleri? Niye bozuyorum? Cevap veren var mı?
Verirsek artı puan mı?
Niye bozuyorum? Bırak şimdi sululuğu. Niye bozuyorum?
Niye hocam?
Cevap veren yok mu?
Çünkü X, Y lambalarımız yansın diye hocam.
Aha.
Yani eksenleri kendi bulsun diye.
Parça sıfırlamasını referanstan başlayacağımız için bozuyoruz.
Evet. Tamam hocam, eksenlerin de şey olması lazım.
Hiçbir zaman makine açıldığı zaman referansta değildir.
Yani referansta gibi gözükür ama referansta
Ama referansta
Hocam,
değildir.
kapatıyoruz hocam.
hocam.
Bozulmuştur. Çünkü neden? Nereden anlıyoruz bozulduğunu?
İyi çekiyor mu lan?
Her seferinde makineyi şalterden kapattığınız zaman niye bypass'a basıyoruz?
Çocuğa da
Makine çünkü sıfırlıyor kendisini.
Hocam.
Dolayısıyla referansa bozmamızın sebebi parça sıfırlayacağımız zaman referanstan gelmemiz gerekiyor. Bulunduğu yerden değil.
Hocam referanslı olan makineler var mı piyasada?
Hocam bir soru sorun, bilene 100 verin.
Referans her yerde var.
Her yerde ayarlı.
Yok hani hazır olarak.
Ha? Değil mi lan?
Mantıklı.
Tamam mı? O yüzden referansı bozuyormuşuz.
Mesela work line nedir? Lamba.
Referansı bozduktan sonra Home tuşuna basıyorsunuz.
Sonra MPG.
Home tuşuna basmadan arkadaşlarınız jog'a basıyor. Sonra Z, Y, X'e basıyor. Ne oluyorsa.
Lamba. Hayır, MPG hocam.
Yo, home'a basıyor sonra.
İlk önce ev tuşuna basacaksın ki.
Home.
Oğlum! Kime diyorum ya? Yavaş oğlum.
Oğlum bir susun lan.
Oğlum geçtiniz diye saygısızlık yapmayın lan.
Home!
Home tuşuna basıyorum. Home ne demek? Eve git.
Hayır, sadece ev demek.
Eve git. Referansına git. Ama hangileri referansa gidecek?
Gitti ya.
X, Z, Z, Y, X.
Z. Hani ilk önce Z'den başladık ya. Z, Y'yi eksi çevirmiştik. Artı Z, artı Y. X'i artı çevirmiştik. Eksi X. Dedikten sonra ne yapıyoruz? Referansa yolluyoruz. Referansa yollarken yolladıktan sonra neye dikkat ediyoruz?
Eksen lambalarının yandığına.
Eksen lambaların yanmasına. Onlar da eğer hata varsa, bozuksa, yanmıyorsa neye dikkat ediyoruz? Post sayfasından All tuşuna basıp oradaki makine değerlerinin 000 olmasına dikkat
Olsun. Makine.
Nasıl? Posta basıyor sonra ola mı basıyor?
ediyoruz. Evet. Post yani pozisyon.
Çek şu telefonu.
Pozisyon sayfasından bak 3 tane değer var burada.
Makine.
Absolute, relatif ve all. All demek tamamını gösterir. Yani bakın all tuşuna bastığın zaman hem relatifi, hem absolute'i, hem makine değerini gösteren demek.
Tamam geri gelelim mi?
İngilizce'de all bütün demek, bütünüyle.
All day.
Tamam mı? All day, bütün gün.
Evet. Biliyoruz işte, İngilizcemiz var yani.
Tamam mı gençler?
75 aldım ben İngilizce'de.
Şimdi buradan anlaşılıyor. Şimdi artık ne kaldı geriye? Sıfırlamaya kaldı. Şimdi artık parçamızı ne yapıyoruz? Sıfırlamaya başlıyoruz. Bunun için takım takacağız değil mi?
Yardım edeyim mi hocam?
Jog modunda eğer jog modunu alıyoruz. Eğer magazin yerinde değilse, birinci takım yerinde değilse döndürmek için jog modunu alıyorsunuz. Buradan saat yönü veya saat yönü tersi döndürerek bir numaralı takımı, tamam mı?
O iki hocam.
Çekiyoruz. Şu anda bir numaralı takım bu olsun. Parmak frezi olsun. Tamam mı? Bunu takmak için Tool Clamp dediğimiz tuşa basıyoruz. Tool Clamp takım tutma.
Tutma ve bırakma.
Unclamp, sökme.
Sökme.
Tamam mı? Bunu açmak için kama yuvasına dikkat ediyoruz. 1. Hemen basıp çekmiyoruz. 2.
Belli bir miktar.
Bir iki saniye ne yapıyordu ilk başta? Aşağı doğru itmeye çalışıyordu. Yani ilk başta bırakmaya çalışıyor, sonra tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla bir iki saniye ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Tuttuktan sonra kontrol ediyoruz. Sonra MPG gene el tekeri moduna alarak çarpı 100 ve Z'ye alarak ne yapıyorum? Aşağıya indiriyorum artık. Artık oraya bakmıyorum, buraya bakıyorum.
Bundan sonrasını ben biliyorum.
Çarpı Y, evet Y'yi aldık. Y'de bak eksi gelecek. İş mili orada, bu tarafa gelecek. Eksi. Sonra X. İş mili orada, parça burada. Artı. Z'de indirelim tekrar. Evet, şimdi iş milini açabiliriz. Tamam mı?
Ha
İş milini orada da açabilirdik. Fark etmez.
ben de burada takıldım.
Spindle jog tuşuna basıyoruz. Sonra yön belirliyoruz.
Saat yönünde hocam.
Spindle clockwise, saat yönü. Counter clockwise, tersi.
Saat tersi yönünde.
Saat yani.
Şu anda biz bunu saat yönü çevirmemiz gerekiyor değil mi?
Evet hocam.
Parmak frezi olduğu için saat yönünde çevirmemiz gerekiyor.
Hızı da buradan veriyoruz.
Sonra sesi duyacaksınız. Duyduktan sonra artırıyoruz.
Devir vereceğiz.
Hem basılı tutabilirsiniz veya tek tek de basabilirsiniz.
Hocam bir devir yapabiliriz.
Tamam mı? Fazla devire gerek yok. Tamam mı? Sıfırlıyoruz çünkü. O yüzden fazla devire gerek yok. Şimdi
Dur oğlum ya, anla işte.
X'e aldım ve yaklaştırıyorum. Yaklaştırdım. Çok yaklaştıktan sonra çarpı 10 aldım ve değdiriyorum. Evet, değdi. Talaşın çıktığını gördük. Gördükten sonra Z'ye alıp bir miktar yukarı kaçıyorum. Niye?
Değmedi.
Yarı çapını vereceğim için. Eğer kaçmasanız yarı çapını verirseniz ne olur? Parçanın içinden geçersiniz. Z'de kaçmamın sebebi bu. Tamam mı? X'de yaparsak ne olur? Parçaları delersin. Parçayı yararsın böyle. Şimdi biz niye yarı çap giriyoruz? Şu anda parmak frezinin yanı değdi. Biz nereye referans alıyoruz?
Orta.
Ortasını, ekseni referans alıyoruz. Dolayısıyla yarı çap gireceğim. Ne kadar gireceğim? Kaçlık bu? 5'lik.
2,5.
2,5 gireceğim.
Nasıl gireceğim? 2,5 buradan girebilir miyim? X'e bakın.
Burası çok önemli.
X ekseni almadan giremezsiniz. Bazı arkadaşlarınız burada şaşırdı.
Ben yaptım.
X ekseni alamadan giremezsiniz. X eksenini alacaksınız. Aldıktan sonra hemen 2,5 milimetre girebilir misiniz? Girebilirsin. Eğer şu değeri 2,5 milimetre şu değerden hesaplayabiliyorsan girebilirsin. İlla relatiften kendimene gerek yok. Ama girebiliyorsan, güvenemiyorsan kendine, o zaman relatife girersin. Yani orayı niye relatife giriyoruz? Niye giriyoruz?
Kendime için.
Orayı sıfır hale getirip rahatça 2,5 milimetre girmek için relatife giriyorum. Relatife girmemin sebebi bu. Relatiften neyi sıfırlıyorum? X'i. X'e basıyorum. Bakın yanıp sönmesi gerekiyor. Absolute'de bakın yanıp sönmez. Absolute'i değiştiremezsin. Relatifte bak relatif yazacak burada. Söyledik. X cancel.
Yani.
Can. X'i sil. Yani oradaki rakamları sil. Ne oldu? Sildi. Bak sıfırladı sizi işte.
Aynen tamam.
Şimdi X ekseni aldığınız zaman, tamam mı? X ekseni aldığınız zaman X ekseninden yarı çapını girebilirim. Kaçtı? 2,5 yarıçap. Girdikten sonra arkadaşlarınız ne yaptı? Hiç almadan değeri girdi, Y'ye geldi. Olmaz. X sen sıfırlamadın ki, sıfır.
X kendiniyoruz yani.
X'i sıfırlamamış oldum. Çünkü ne olacak? X'i bozacağım ben orada. Bozmadan bak. Değdikten sonra 2,5 milimetreye girdim ya içeri. O değeri bozmadan benim değerleri almam lazım. Sen bozduktan sonra değer alsan sıfırladığını zannediyorsun, işte olmuyor, sıfırlamadım.
O zaman şimdi o tuşuna basıyoruz hocam.
Şimdi pozisyon sayfasındayım zaten. O tuşuna basıp şu X değeri neymiş bakın, parçaya değdiği andaki X değeri neymiş?
Şimdi yazıyorum. 141.110 141.110.
Yarı çapını aldıktan sonraki, pardon, parçaya değip yarı çapını girdikten sonraki değerimiz
Ne yapıyorsun oğlum?
110.
141.110'muş.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şey yapayım.
Şöyle geçsene.
Onu da boş bir kağıda ne yapıyoruz?
Nereye geçeyim? Yanmasın.
Yazıyoruz veya direkt giriyorduk. İki seçeneğiniz var burada.
Direkt girmek.
Direkt de girebiliriz. Ama ben rakamları unuturum diyor. O zaman yazalım. X 141.110.
110.
Şimdi ben X'i sıfırladım. Bak ben bu değeri alarak sıfırladım. Sen yarıçap girdikten sonra bu değeri yazmazsan gider de yazmadan, bak yazmadan 2,5'u girdin ya, yazmadan, bunu yazmadığını düşün. Aldın Y'ye. Sonra tekrar X aldı. Ha gitti X. Bak şimdi bakalım. Nerede 141?
Tamam.
Gitti.
Relatife basıyoruz değil mi?
153 oldu. 153 oldu. Ne oldu, 12 milimetre içeri girdin. Sen sıfırladın mı zannediyorsun?
Parça uçtu.
Bunu yaptınız işte.
Tamam mı? Demek ki ne yapıyoruz? Parçaya değdikten sonra yukarı çıkıyoruz. Ve yarı çap girdikten sonra X'i bozmadan, bak X'i sıfırlıyoruz, dikkat edin. X'i sıfırladığımız için söylüyorum. X'i bozmadan ne yapıyoruz? Hemen O tuşundan, pozisyon sayfasındaki O tuşundan makine değerlerine bakıp hemen onu yazmam gerekiyor. Artı ise artı, eksi ise eksi.
Tamam bir dur ya.
Bazen eksileri yazmadım. Direkt artı olarak yazdım.
Işığı açalım mı hocam?
Bir şey mi? Açık ki. Kaldırmışlar.
Ay.
Tamam mı gençler?
Şu an gördün mü ışığı?
Arkaya. Diğer. <laughs> Doğru ya. Tamam mı gençler?
Benim de çekeyim ben de.
Şimdi Y'yi sıfırlıyorum. Y'yi sıfırlamam için geldim. X'ten artık bak bozabilirim. Değeri aldıktan sonra bozabilirsiniz. Tamam mı? X'ten biraz geldim. Z'den biraz indim. Ve Y'den bu sefer artı bakın. Diş mili burada, parça orada. Artı. Evet. Az az inmişim. Biraz daha inelim. Şimdi çarpı Y aldım. Çarpı 10 aldım. Ve burada sıfırlama yapıyorum.
Hocam bir sorabilir miyim?
Bir saniye.
Hafif mesela artı yerine eksi yönüne çevirdin ya, yanlışlıkla bir yeri olsun.
He.
Alarm yanıyor ya.
O referansı yapalım. Onu sıfırlayayım, ondan sonra. Şimdi bak. Değdikten sonra
Lan mal neyi çekiyor?
değdi. Değdikten sonra aynı X gibi bakın. Y, X'in aynısı.
Ben yapayım mı?
Ne yapacağız?
Ben yapayım mı?
Yok yapma. Hadi. Yok.
Ne olur?
Haftaya yaparız. Haftaya herkesi alacağım, tek tek yapacağım. Bak şimdi herkes bekliyor, bir şeyler dinliyor.
Haftaya herkes teker teker yapıyor.
Ha, haftaya herkes teker teker yapar.
İyi o zaman.
Haftaya sözlere girmiyorsunuz değil mi?
Haftaya sözümüz yok. Ne sözlüsü ya?
Yok, sözleri bu hafta girmeyeceksiniz değil mi?
Şimdi olduklarınıza girerim. Öbürlerine girmem.
Yani öbürlerini son hafta girin de.
Şimdi bir de ama bak bir şey anlatırken başka konu açmayın işte, karışıyor.
80 girseniz. Hocam bana da gidebilir miyim?
Yani. Şimdi gençler Y'de X'te sıfırladım. Kaçtım. Yarıçapını verdikten sonra bak değdim. Z'de kaçtım. Relatife girdim. Relatiften X'i kenledim. X değerini sıfırladım. Sonra ne yaptım?
Ye.
Yarı çapını girmek için 2,5 milimetre girdim. Sonra hemen O tuşuna basarak makine değerini hemen yazmıştım değil mi? Ne yaptım sonra? Y'de geldim. X'te geldim. Değil mi? Y'de geldim, X'te geldim. İndirdim Z'de. Değdirdim. Bakın bu sefer Y'de değdirdim. Y'de değdirdikten sonra şimdi aynı işlemi Z'de Z olarak kaçıyorum. Kaçtıktan sonra yarıçap girebilmem için nereye girmem lazım? Relatife. Relatife girdim. Bu sefer Y'yi kenledim bakın.
Y'yi kenledim. Tamam mı? Y'yi kenledim. Ne kadar gireceğim?
2,5.
2,5 milimetre. Ama nerede? Y ekseninde. Hani siz böyle yapıyorsunuz ya. Ya niye gitmiyor? Y eksenini almadın ki. Bu buradaki Y klavyede Y'si. Klavye Y. Buradaki Y eksen Y'si. Buradaki farkı anlayacaksınız. Y eksenini aldım bakın. Aldıktan sonra 2,5 milimetre artı yönde yarıçapını girdikten sonra hemen O tuşuna basıyorum ve Y değerini eksi verdiği için eksiyi yazmayı unutmuyorsunuz.
Abi ne oluyor ya?
337.08 0.80. Şimdi X ile Y'yi de sıfırlamış oldum. Daha G4'e geçmedim ama değerleri aldım. Şimdi Y de bitti. X de bitti. Neye geldi sıra? Z'ye. Şimdi ne yapıyorum? Y'yi bak aynı pozisyonda parçanın üzerine geliyorum. Bak bir miktar geldim. Geldikten sonra kağıdı koyuyorduk, değil mi? Kağıdı koyduktan sonra Z eksenini alıyorum. Bakın eksen. Biraz indirdikten sonra çarpı 10 aldım ve dönmesini bekliyorum. Döndü. Şimdi ben Z'de yarıçap verecek miyim? Boy verecek miyim? Benim Z'm neresi zaten? Parçanın yüzeyi olması gerekmiyor mu? Bitti bak değdi. İlk önce bak ben ilk önce relatife girmeden önce hemen bir Z değerini yazayım.
Evet.
Bak zaten oldu değil miyim ben?
Aynen. 2,5 milimetre.
Ha, ilk önce kendiyim sonra gelsem olur mu? Olur. O da olur. İkisi de kabul.
Şeyleri
Bozmadığın sürece, Z'yi bozmadığın sürece ikisi de kabul. Bakın relatifte Z'yi kenleme, Z'yi bozmaz.
faydası.
Sen neyim mi hocam?
Tamam mı? İlk önce all değerini bak oldayken hemen hazır Z'yi yazayım ben. Z eksi 396.780 yazdıktan sonra ne yapıyorum? Relatife geliyorum. Niye ki Z'yi kenliyorum? İkinci takım olduğu için. Daha doğrusu şöyle diyelim. Birden fazla takım olduğu için. Yani ne demek? Benim boyum birinci takım, benim boyum bu kadar. Benden sonra gelecek adam boyu benden kısa veya uzun.
Bu ay kaç yapıyor?
Nasıl tespit edeceğim? Birinciye göre, bana göre belli edeceğim. O birinciyi ben kenlemem gerekiyor ki, yani sıfırlamam gerekiyor ki
Birincinin boyu bu kadar, onunla onun arasında da şu kadar fark.
birincinin boyu bu kadar demiyorum bak. Birincinin boyu sıfır.
Onu yazdırdım. Birinci takımın boy farkı daima sıfırdır.
Onu referans alarak geldim.
Değeri yoktur.
Birinci takımı referans alarak geldim.
İkinci, üçüncü, beşinci, 20. 15. takımların birinciye göre boy farkı vardır. Artı veya eksi.
Hocam şimdi bütünlemede ne çıkacak?
Tamam mı?
Onu anlatın.
Başka soru almıyorum. Bak başka soru soracaksan bu dinleme.
Bunlar çıkacak oğlum.
Ne? Şimdi ne yapıyorduk? Z'yi kendileyelim artık. Relative'den Z'yi kendiyorum ki ikinci takımı takacağım ki bana farkı kendi otomatik versin. Bire göre. Burada anlaşılmayan var mı? Heh. Şimdi artık bunu kaldırabilirim. Bak burada artık tutmanın gereği yok. Bitti. Z'nin değerini yazdım. Kendiledim. Yeter. Oradaki de dönüp durmasın. Z'de çarpı 100 hemen bir miktar kaçıyorum. Ne kadar? Parça, takımı sökebileceğim kadar. Bu kadar yeterli. Durduruyorum. İkisini de sökebilmem için ikisini de durdurmam gerekiyor. Bir tanesi yanık olsa sökemeyebilirsin. İzin vermeyebilir. Parça takılır. Heh. Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Bu değerleri takımı sökmeden, ikinci takımı takmadan önce bu değerleri hemen benim ne yapmam lazım? Makineye tanıtmam lazım. Şimdi ben biliyorum ama makine bilmiyor. Makineye tanıtmam lazım. Ne yapacağız?
Menü offset.
Menü offset'e basacağız. Takımla ilgili bilgilerin girildiği yer neydi? Menü offset. Peki takımla ilgili bilgiler neresiydi? Work. O offset boy farkı. Tamam mı? Work. Work ne demekti? İş. İş parçası. İş parçası sıfırları. Peki shift nedir?
G54.
Shift kendi değerleri. Onu dokunmuyoruz. Biz nereden başlıyoruz? Bakın dikkat edin. No 1 diyor. Bakın no 0 değil. No 1. No 2, no 3.
G54 boy farkı değil mi?
Buradan G54, bakın kursörle G54'e geliyorum. Veya G55'e geliyorum. Fark etmez. İkisinden birisine kaydedebilirsiniz. Ama kaydederken programa dikkat ediyoruz. Programda G54 mü var? G55 mi var? G57 mi var?
Oğlum şarjım bitiyor.
Programda ne varsa oraya kaydediyorum. Programda G54'e göre diyorsam o zaman 54'e kaydediyorum. Tamam mı? Bu farkı anladık mı? Programda G0, G90, G57 diyorsam o zaman siz bunu 54'e kaydedemezsiniz.
57.
57'ye kaydetmek zorundasınız. Eğer 54'e kaydederseniz sıfırlama gene olmuyor. Çünkü 57'nin değerlerine göre gidecek. Bak 57'nin değerleri neymiş? Nasıl gidecek?
Mesela o garanti satırda hani hocam o bize başta öğretmiştiniz yani gerek yok demiştiniz garanti satırı.
Gidemez.
O da bunun için değil mi?
Evet. Tabii. Tamam gençler. Şimdi değerleri ne yapıyorum? Input'la kaydediyorum. Insert'e bassam Insert program içerisinde kaydetme. Input takımla ilgili bilgilerin kaydedilmesi. Hemen klavyeden, buradan değil, klavyeden X. Bak burada 3 tane eksen var. Sen nereden bilecek adam senin X'i yazmadan önce? Nereden bilsin? X yazmadan hemen 148 yazamazsın ki. 141 yazamazsın ki. İlk önce X olduğunu belirtmen lazım makineye. X 141.110. Bir de 10 kere bakıyorsunuz. Y eksi 337 bak. Y eksi 337 nokta 080 080. Z eksi kaçmış? 396.78. 10 kere bakılmaz. Bir kere bakarsın tamam.
Şu an sıfırlama tamam mı hocam?
Şu anda X, Y, Z sıfırlamaları makineye tanıttım.
Bütünlemede bunu
Makine artık buranın şu noktanın sıfırını tanıdı. Bundan sonra X20, Y20, Z eksi 5 dediği sürece oradan gidecek.
Bütünlemede bunu yaptık.